Merhaba. Ee, aracımız Megane iki. Ee, kalorifer çalışmıyor. Onu size göstereceğim nasıl çalıştırıldığını. Fan. Şu an açtığımızda fan üfürmüyor. Bunun çok basit bir yöntemi var arkadaşlar. Bir arkadaş bahsetmiş ama görüntülerde yok. Ben size şuradan detaylı anlatacağım. Ee, kaloriferin şurada soketi var. Birinci soketi bu. İkinci soketi de şunlar. Burayı elle kontrol ettiğimizde ses geliyordur umarım size. Şu an çalışıyor. Yani bunları bir elinizle kontrol ettiğinizde göğsünü falan söktürmeye gerek yok arkadaşlar. Durum bu şekilde. Şu anda kaloriferimiz gayet güzel bir şekilde ısıtıyor, üfürüyor. Yani sesi de duyuyorsanız tamamdır. Yani çözüm burada arkadaşlar. Buradaki bu kapağı çıkartıyorsunuz. Çıkartınca ilerideki yeşil olan ben buna çöktüğümde çalıştı. Yani bu kabloları kontrol edin. Gerisi kolay arkadaşlar. Teşekkürler, kolay gelsin.